13. soru. Yarıçapı 12 birim olan daire şeklindeki beyaz kartonun bir parçası şekildeki gibi mavi renge boyanıyor. Bir birim karelik alanı boyamak için 3 bölü 2 gram boya kullanılmaktadır demiş. Kullanılan boya miktarı 81 grammış. Buna göre x kaçmış? O zaman önce bir alanı bulayım. Alanı bulmak için bu 81'i 3 bölü 2'ye geri bölmem lazım ki kaç birim kare olduğunu bulayım. O zaman 81 çarpı 2 bölü 3 yapılır tabii ki bunun için. 81'i 3'e bölersem 27 olur. 27 çarpı 2'den alan 54 birim kareymiş. 54 birim kare nasıl olmuş? Pi çarpı r kare çarpı x bölü, yani açı bölü 360 yapmışlar. 54 çıkmış. Bildiklerimi yerine yazayım. 3 çarpı 12 çarpı 12 r kareden 12 çarpı 12 geldi. Çarpı x bölü 360 eşittir 54 oluyormuş. Şuradan 2 ile 3 çarparsam 36 yapar. Sadeleştirirsem burası 10 olur. Şu 12 ile de 10'u sadeleştirirsek burası 6, burası 5 yapar. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirim. İçler dışları yaptığım zaman buradan 6x eşittir 54 çarpı 5'ten 270 gelir. İki tarafı da 6'ya böldüğüm zaman ben buradan x'i kaç bulurum? Sanırım 45 çıkıyor. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur.